Evet Abdullah Bey, evet, evet. Aşağıdakilerden hangisi Beşiktaşlıdır? A. Fatih Ürek. B. Cemil İpekçi. C. Michael Jackson. D. İbni Abdullah.
Vallahi Michael Jackson yakın geliyor. Ama ben size sorayım Ozan Bey. Ne diyeyim? Amadım demedim. Cemedim demedim. Amadım demedim, cemedim demedim. Yürü lan, adamı cennete gelme. Agresifliği, kompleksliği. Buradan uçarsam kafayı kururum ananın amına amına koyayım. Şimdi ne diyeyim?
Abdullah Bey, ben size çeki şöyle uzatıyorum.
Bak, bu çeki alırım, bir daha geri vermem. Yarışmaya devam ediyoruz.
Bir joker hakkınızı kullanabilirsiniz Abdullah Bey.
Ben sana joker hakkımı kullanmak istiyorum dedim mi? Hani şöyle şimdi. Almadım demedi. Cemedim demedi.
Abdullah Bey, bilemem. O sizin şeyiniz, biliyorsunuz.
Konuşma lan! Adamın asabını bozma.
Sakin olun Abdullah Bey.
Ben bir arkadaş aramak istiyorum. O jokerimi kullanmak istiyorum.
Evet, kimi arıyoruz Abdullah Bey?
Benim bir arkadaşım var. Pennsylvania Ozan